Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bugün Hunger Games. Evet. Yanlış duymadınız. Hunger Games oynuyoruz. Hemen oyunumuza girdik. Hemen hemen bir oyun bulalım. 10 kişiye girmeyeceğim. 6 kişiye mi girsek? Bir tane bulmaya çalışıyorum. Neyse altıları doğumuz. Artık buna gireceğiz. Ne oluyor lan? Buradan yardır yardır yardır. Za. Kaç. Kardeşle aynı oluyorum. İstemiyorum. Allah Allah. Oyuna gelen al. Hoppa. Bu nasıl bir tuzaktı? Arkadaşlar, o nasıl bir tuzak lan? Şöyle bir tuzak görmedim ya. Allah'ını seversen. Bu ne? Abi yok ki. Bir çekilin ya. Alex. Allah. Yok ki ya. Ne oluyor? Alex içime giriyor. Steve de giriyor. Ama arkadaşlar ben hiç öyle bir şey görmedim ya. Ne oldu ya? <coughs> Hadi buradan böyle bak. Tafa öyle bir tuzağa yakala. Tuzağa bak. Haydi haydi haydi. Heh, bir. O en sevdiğim harita. Arkadaşlar ben video durdurup bastım. Evet arkadaşlar. Açıldı ve ben eğildim, inanmıyorum. Al abi. Al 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 al. Şimdi kaç. Kaç.
Kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Kaçtığımızda bayağı bir gelişmemiz lazım. Geliştiğimizde biraz da diamond bulacağız. Diamond bulduğumuzda da hemen ortaya gidip bir diamond kılıç yapmayı düşünüyorum. Yani burada da ateşler ateşler. Su gemilerde bir tane chest var. Gemi diyorum. Bir arkadaşlar video durdurup evet arkadaşlar, video durdurup geri döndüm. Hiç kimse beni öldürmemiş, helal. Hemen bu kalemize gidelim. Bu benim kalem. Kötüler gelmesin. Bir buraya girelim. Buraya, buraya, burada. Oha bakın. Çaktım arkadaşlar, birazdan alacağız. Al al hepsini al. Şimdi bir tane TNT'miz var. Süperiz. Süperiz de bizim zırh da bulmamız lazım. Zırh yok. Burada da pasta var. Bırakmışlar pastayı. Buralarda burada da bir şey yok. Adam geliyor. Tamam, gidiyor. Gidiyor. Git. Ya üç kata mı çıktı o? Gidiyor. Tamam, gitti. Dur, kapı sesini duyacağım. Allah Allah, duydum. O da mı çit basıyor? Tamam arkadaşlar. Gitti. Bu TNT'lerimizi alalım. Ya ama ben de hiç gelişemedim ki ya. Buraya bir çık, burada chest var. Oha oha. Artistlik mi? Gel gel hacker.
Büyük PvP. Şunu giy. Tamamdır. En azından bir demir set çektik sayılır. Bak her şeyi benim üstüme geldi. Şunu at. At bunu. Tövbe. Buralarda chest var mı diye bakalım. Şimdi arkadaşlar o kadar da iyi geliştim sayılmaz. Aa, çakmak. Şimdi. TNT'lerimizi deathmatch'a yakarız. Bu arada sanırım benim o yukarı çıktığım evde bir chest vardı bu geliyor. Yokmuş. Aa, burada bir yer daha var. Aralara bakalım. Aralarda bir şeyler yok buralarda. Neyse. İnelim derken yemek bu var arkadaşlar. Bunu yiyelim. Bir tane daha ye. Tamamdır. Buradan terk edelim diyorum ben. Burayı bence terk edelim çünkü oraya gören adamlar tabi gelecekler. Diş. Biri var mı diye baktım. Köprüde acaba bir şeyler var mıdır? Burada sular var. Buralarda bir şeyler yok. Burada merdivenler var. Bir çıkalım. Ha, bak chest. Aha, demir set çektik. Yok, çekmemişiz. Göğüslük lazım. Neyse biz şunları bırakalım. Su ekmeği al. Bunu al yeter. Altını giyeceğim. Altın zincirler az da olsa biraz güçlü sayılır. Dur. Bu kadar. 3 eksik. Bu. Ya aynı güçler. Ben zincir giyeceğim korksunlar diye. Deathmatch'e 2 dakika kalmış arkadaşlar. Bir de çok kötü geliştik. Bir tane daha göğüslük çıksa iron arkadaşlar çok süper olur. Daha burada bizi bekleyen duvarımız var. O yüzden aha bak bir chest var. İyi ki de gelmişsin.
Dur. Şunu düşmanları bırakmayacağım. Bunları bırak yeter. Şunu ye. Yedik. Süperiz. Bu dağdan çıkalım. Biraz daha gelişsek, demir set çeksek var ya. Süper olacak. Buralarda bir dakika var. Hadi. Bir tane daha chest, bir tane daha chest. Allah, bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi. Ya. Evet evet, bir chest daha orada gördüm. Gördüm. Gördüm, gördüm. Gördüm, gördüm. Bir dakika dur. Bir dakika geçmeden. Al. Ya, güzel bir şey çıkmadı ki. Acaba deathmatch kimler kaldı? Merak ettim. Ben başka birileri kalmamıştır. Bir ikisi kalmıştır gibi. Bir hissim var. Şimdi yemeğim. Tamam, deathmatch'a hazırlıklı gidiyoruz. Canımız full. Tamamdır, hadi. Hadi. Süperiz. Neyse, iyi geçtik sayılır arkadaşlar. 5. TNT ya. Koy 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 koy. Yak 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 yak. Yakın yakın yakın. Şunu öldürsek. Birincilik. Hadi hadi. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Pissing up a channel. Woohoo. Yes be. İşte böyle görürsünüz. Woohoo. Evet arkadaşlar, Hunger Games videomuzu kazandık. Bir dahaki Hunger Games'e bir dakika. Bir dahaki Hunger Games videomuza görüşürüz. Hoşça kalın. Bir dakika şöyle yapalım. Hoşça kalın. Bye.